Bu metinde sanayi inkılabının aşağıdaki alanların hangisine olan etkisinden bahsedilmiştir? Sanayi inkılabı ile birlikte fabrikaların kurulduğu, maden ocaklarının açıldığı yerlerde önemli iş gücü ihtiyacı belirdi. İş gücü ihtiyacını karşılamak için bu yerlere çok sayıda insan göç etti. Fabrikaların, maden ocaklarının bulunduğu kentler hızla büyüdü. Yeni açılan fabrikaların bulunduğu yerlerde yeni kentler kuruldu. Bunun yanında hızlı ve çarpık kentleşme birçok altyapı sorununu da beraberinde getirdi. Kentlere yakın yerlerde gecekondu mahalleleri oluştu. Sağlık sorunlarının yaşanması salgın hastalıklara neden olup şehirlerde binlerce insanın hayatını kaybetmesine neden oldu. Sanayi inkılabı sonucu kırsal yerlerin nüfusun, nüfuslarında göç nedeniyle büyük düşüşler yaşanırken sanayi faaliyetlerinin yoğun olarak geçtiği kentlerin nüfusu artmaya başlamıştır. Bakın burada fabrika dedi. Ekonomi gibi gitti ancak bir süre sonra insanların göç ettiğinden, kentlerin hızla büyüdüğünden, yeni şehirlerin kurulduğundan, altyapı sorunlarından, hızlı ve çarpık kentleşmeden, gecekondulaşmadan bahsetti. Yani kısaca bu anlattığımız şeylerin hepsi kimi ilgilendirmiş oldu arkadaşlar? Toplumu, yani kısaca insanları ilgilendirdi. Peki insanla ilgili alan hangi alandır? Tabii ki sosyal alandır diyeceğiz. Siyasi devlet yönetimidir. Kültür toplumun kültürel yapısıyla alakalıdır. Ulaşım da zaten bir yerden bir yere gitmekle alakalıdır. Yukarıda bahsedilenler C şıkkı sosyalle alakalıdır. Buna göre yerleşme özgürlüğü durumlarından hangilerini sağlamak amacıyla kısıtlanmıştır? Karadeniz yaylalarındaki kaçak yapılar yıkılıyor. Son dönemlerde Rize'nin Ayder Yaylası'ndaki kaçak yapıların artması sebebiyle Doğu Karadeniz yaylalarındaki kaçak yapılar için harekete geçildi. Yapı yoğunluğu artan ve doğal güzellikleri bozulan yaylaların kurtulması amacıyla kaçak yapılar için yıkım kararı alındı. Şimdi burada sağlıklı ve düzenli kentleşmeyi sağlamak kesinlikle yerleşme özgürlüğüyle alakalı korunan bir durumdur. Çünkü Ayder Yaylası'nda kaçak yapıların oluşması sağlıklı ve düzenli kentleşmeyi engelliyor. O yüzden suç işlemesini önlemek, herhangi bir suç işlemesini önlemek gibi bir durum yukarıda gözükmedi. Dolayısıyla iki numara bizim için kesinlikle yanlış olduğundan ikileri eleyebiliriz. Zaten cevabımız çıkıyor. Kamu mallarını korumak, devlet mallarını korumak için böyle bir kısıtlama yapılmadı. Burada toplumun sağlıklı ve düzenli kentleşmesi sağlanmaya çalışıldı. O yüzden cevabımız A şıkkıdır. Bu durumun aşağıdakilerden hangisine neden olduğu söylenemez. Çin'de icat edilen ahşap harfli matbaa uzun yıllar kullanıldı. Hızlı ve sürekli baskı yapmaya elverişli olmayan bu matbaanın kullanımı sınırlıydı. Haçlı seferlerinden sonra Avrupa'ya geçen matbaayı Johannes Gutenberg bin dokuz yüz ellide geliştirdi. Modern matbaada ahşap karakterler yerine dayanıklı ve seri üretime izin veren metal karakter kullanılmaya başlandı. Bu nedenle matbaada kitaplar ucuz, hızlı ve sürekli basıldı. Peki hangisine neden olduğu söylenemez. A.
Avrupa'da okuma yazma oranı ve eğitimli nüfusun artmasına neden olur mu? Tabii ki olur. Kitap sayısının artması hem okur yazar oranını arttıracaktır hem de insanların eğitimli, kültürlü olmasını sağlayacaktır. A doğru. Peki bu olaylar Rönesans, reform, aydınlanma çağının başlamasına sebep olmuş mudur? Tabii ki olmuştur. Çünkü Rönesans bilimin gelişmesiydi. Reform kilisenin etkisinin kırılmasıydı. Aydınlanma çağı yine deney ve gözlemin yapılmaya başladığı dönemde. E, tüm bunlar matbaada kitaplarla birlikte hayatımıza giren olaylar. Çünkü insanların bilgi düzeyi yükseliyor. O yüzden iki de B de doğrudur. Dünyanın yuvarlak olduğunu bilimsel olarak ispatlanmaya e, ispat edilmesine. Şimdi dünyanın yuvarlak olarak ispat edilmesi dünyanın çepeçevre dolaşılmasıyla olacaktır. Matbaanın icadıyla olmayacaktır. Dolayısıyla burada bir hata görüyoruz. Hatırlayın, Magellan ve Elcano sürekli batıya gidip doğudan aynı yere gelmişlerdi. Bu da dünyanın yuvarlak olduğunu kanıtlayan durumdu. Ama burada matbaadan bahsetti. O yüzden ulaşılamaz. Kütüphanelerde, üniversitelerde, bilim merkezlerinde kitap sayısının hızlıca artması. E, kitabın hızlı ve sürekli basılması buralara kitapların girmesini hızlandıracaktır. Dolayısıyla söylenemezi sorduğu için cevabımız C şıkkıdır. Buna göre tarımda teknoloji kullanımı ile hangileri yaşanır? Günümüzde tarım teknolojinin yardımıyla büyük bir değişim geçiriyor. Geleceğin tarlaları olarak adlandırılan akıllı tarım uygulamaları toprağın nemini ölçen sensörlerden, akıllı sulama sistemlerine, sera takip uygulamalarından drone ilaçlamaya kadar birçok teknolojiyle donatılıyor. Bu sayede çiftçiler tarlalarını uzaktan kontrol edebiliyor, akıllı sulama sistemleriyle toprağın istediği su miktarını ayarlayabiliyorlar. Üreticiler makinelerin bazı özellikleri sayesinde direksiyona bile dokunmadan tarlada milimetrik doğrulukta ekim ve hasat yapabiliyorlar. Peki bu durum üretime katkı sağlamış mıdır? Tabii ki sağlamıştır. Çünkü bu olayın teknolojik hale gelmesi üretimin artmasına sebep olur. Yine su israfı önlenir mi? Evet, çünkü ne dedi? Bakın, toprağın su miktarı ayarlanabiliyor. Toprak ne kadar su gerekiyorsa o kadar sulanır. O da bizi su israfının önlenmesine götürür. İş gücüne duyulan ihtiyacın azalması. Şimdi bakın, tarlaya gitmeden dedi, uzaktan kontrolle dedi. Dolayısıyla çok fazla işçiye ihtiyaç kalmadı demek ki. Ve makinayla ekim hasat yapılabiliyor. Dolayısıyla biz buradan çok rahatlıkla iş gücüne ihtiyacın azaldığını da söyleriz. Üçünü de alırız. Cevabımız D şıkkı olur. Bu görselden hareketle Türk Kızılayı ile ilgili hangileri söylenebilir? Türk Kızılay yüz elli altı yaşında. İnsani yardım dünyasına Kızılay sembolünü armağan eden Türk Kızılay kuruluşunun yüz elli altıncı yılını kutluyor. bin sekiz yüz altmış sekiz Osmanlı Yara Hasta ve Yaralı Askerlere Yardım Cemiyeti adıyla on bir Haziran'da gönüllüler tarafından kuruldu. bin sekiz yüz yetmiş yedi Osmanlı Hilali Ahmer Cemiyeti adını aldı.
bin dokuz yüz yirmi üç Türkiye Hilal-i Ahmer Cemiyeti olarak değiştirildi. bin dokuz yüz otuz beş bu cemiyetin adı Atatürk tarafından Kızılay olarak değiştirildi. bin dokuz yüz kırk yedi bu cemiyetin adı Türkiye Kızılay Derneği oldu diyor. Peki bakalım ne çalışmalar yapıyor Kızılay? yetmiş binden fazla gönüllüsü, beş yüz kırk binin üzerinde insani yardım faaliyetinde aktif rol almasıyla deprem bölgesine bugüne kadar beş yüz yirmi beş bin dokuz yüz otuz üç haneye iki nokta altı milyar T L nakit yardım. Bölgedeki esnaf ve çiftçilere yüz kırk yedi milyon T L destek verildi. Her gün üç yüz noktada kan bağışı alıyor. Yılın ilk beş ayında bir virgül on dokuz milyon ünite kan rakamına ulaştı. iki bin on üçten bu yana yürütülen Türk Kök projesi ile bir nokta bir milyon aktif kök hücre bağışçısı bulunuyor. İsrail'in saldırdığı Gazze'ye tonlarca yardım malzemesi ulaştırıyor. Deir Belah bölgesinde aşeviyle günde on beş bin kişiye sıcak yemek sağlıyormuş Kızılay kurumumuz. Peki bakalım. bir. İnsanların farklı alandaki ihtiyaçlarını karşılamak için çalışmalar yürüttüğü, bu bilgi kesinlikle doğrudur. Bakın önce yaralı hasta askerler dedi, sonra sağlık alanında kan topluyor dedi, sonra yardımlaşma alanında çadır dağıtıyor, gıda dağıtıyor. Yani farklı alanlar bilgisi doğru. Uluslararası yardım faaliyetlerinde bulundu. Uluslararası demek ülkeler arası demektir. Bakın burada İsrail-Gazze savaşından dolayı Gazze'ye yardım ettiğinden bahsetti. Bu da uluslararası çalıştığını da bize gösterir. iki numarada doğrudur. Osmanlı Devleti zamanında kurulup zamanla isminin değişikliğe uğradı. Bakın bin sekiz yüz altmış sekizde Osmanlı Yaralı Hasta Askerlere Yardım Cemiyeti olarak kuruluyor. Sonra bir süre sonra Türkiye Hilal-i Ahmer Cemiyeti değişiyor. Kızılay oluyor. Demek ki zamanla isim değişikliğine de uğramış. üç numarada bizim için doğrudur. Dolayısıyla üçünü de doğru kabul ediyoruz. Cevap D şıkkıdır. Arhan'ın ilgi alanları değerlendirildiğinde aşağıdaki mesleklerden hangisini seçmesi doğru bir tercih olur? Arhan bilgisayarla uğraşmayı çok seviyordu. Boş zamanlarında kod yazmayı öğreniyor, basit oyunlar tasarlıyordu. Genel ağdan izlediği videolardan ilham alarak kendi küçük uygulamasını bile yapmıştı. Bir gün okulda düzenlenen Teknolojiyle Geleceği Şekillendir yarışmasına katıldı. Projesi işitme engelliler için hazırladığı ses titreşimlerini görsel uyarıya dönüştüren bir uygulamaydı. Bakın ne yaptı? Arhan bilgisayarla uğraşıyor, kodlama yapıyor ve kendi uygulamasını falan üretmiş. Bakalım burada neye ulaşacağız? Genetik mühendisliği insanın biyolojik yapısıyla alakalıdır. Arhan'ın çalıştığı alan genetik mühendisliği olmayacaktır. Ama Arhan'ın çalıştığı alan yazılım mühendisliği olabilir. Çünkü kod yazmayı falan dedi ya. Oradan dolayı ben B'yi rahatlıkla alabilirim. E-spor oyunculuğu internet üzerinden oyun oynamaktır. O yüzden burada herhangi bir şey görmedim. Sanal gerçeklik eğitimciliği de böyle bir şey görmedik. Sanal gerçeklik üç boyutlu sanal gerçeklik gözlükleri var ya, onlarla eğitim yapmaktır. O yüzden Denizli'yi de almıyorum. Cevabımız B şıkkıdır.
Bu metinden hareketle lonca teşkilatı ile ilgili hangisine ulaşılamaz? Her esnaf grubunun kendi arasında oluşturduğu lonca denilen bir teşkilat vardı. Her esnaf topluluğu mesleki konularda uyacağı özel kuralları kendisi kararlaştırır ve bunu devlete onaylatırdı. Bu kurallarda ustalık, kalfalık gibi mesleki unvanların nasıl kazanılacağı, çıraklık ve kalfalık süreleri, çalışma süreleri, üretilecek malın cinsi ve kalitesi, ham maddenin temini ve dağıtımı, dükkanların yeri ve sayısı gibi konular yer alırdı. Kurallara uymayan esnafı üyesi olduğu teşkilat veya kadı cezalandırırdı. Esnaf teşkilatı belirlenen fiyatlara uymamak, eksik, kusurlu ve kalitesiz mal üretmek gibi suçları işleyen üyelerine uyarma, nasihat verme, devam etmesi halinde esnaflıktan çıkarma, dükkan kapatma, hapse atma, kürek cezası gibi cezalar teklif ederdi. Şimdi metni okuduk, önemli yerleri yorumladık. Bakalım hangisine ulaşılamaz. Devletin tüm işlerinden sorumlu tutulmuştur. Şimdi Lonca Teşkilatı'nın devletin işlerinden sorumlu tutulduğuna dair metinde herhangi bir şey göremedim. O yüzden bu bir beklesin. Meslek etiği kazandırmada kazandırmak amaçlanmıştır. Bakın meslek etiği derken uyacağı kurallar, ahlaklı bir esnaf olmak kastediliyor. Dolayısıyla burada biz B şıkkına rahatlıkla ulaşırız. Meslek dışında işin ehli olmak için çalışılmıştır. Bu da doğrudur. Bakın çıraklık, kalfalık, bunların süreleri, bunun dışında işte kusurlu, kalitesiz mal üretmemek gibi şeyler üretiliyor. O yüzden C şıkkı da doğrudur. Tüketici haklarına önem verilmiştir. Kesinlikle doğru. Bakın belirlenen fiyata uymazlarsa, eksik, kusurlu, kalitesiz mal üretirlerse ne yapılıyor? Kınama, işte uyarma, nasihat etmek gibi şeyler. Demek ki tüketici hakları önemlidir. Ama devletin tüm işlerinden sorumlu mudur? Bilmiyoruz. Metinden böyle bir şey çıkmıyor. Cevap da A şıkkıdır. Aşağıdakilerden hangisi iletişimi olumlu yönde etkileyen tutum ve davranışlardan değildir? Göz teması kurmak iletişimi olumlu etkiler. Emir vermek maalesef karşıdaki kişiyi olumsuz etkileyecektir. Çünkü siz kendinizi empati yaparak düşünün. Size sürekli emir verildiğinde yapmak istiyor musunuz? Hayır. O yüzden olumlu bir davranış değildir. Ben dili kullanmak iletişimde olması gereken olumlu dildir. Empati kurmak karşıdakinin yerine koyup öyle düşünebilmektir. İletişimde olması gerekenlerdendir. Hangisi değildir dediği için cevabımız B şıkkıdır. Bu açıklamadan hareketle aşağıdakilerden hangisi e-ticaretin insanlara sağladığı kolaylıklardan biri değildir? E-ticareti genel ağ üzerinde insanların gerçek ya da sanal ürünleri satın alma işlemi olarak tanımlayabiliriz. Tıpkı mahalledeki bakkaldan, kırtasiyeden ya da mağazadan alışveriş yapmak gibi genel ağ üzerinden istediğimiz ürünleri satın alabiliriz. Ancak e-ticarette dükkanlar sanaldır. Yani mağazalara gitmeden dijital ortamda hızlı bir şekilde alışveriş yapabiliriz. Peki bakalım hangisi e-ticaretin kolaylığı değildir? Evden çıkmadan istediğimiz zaman alışveriş yapılabilmektedir. Kesinlikle bu kolaylıklardan bir tanesidir.
B şıkkı. Fiyat ve kalite karşılaştırması yaparak en uygun seçeneği bulabiliriz. Bu da bizim için e-ticaretin faydalarındandır. Uygun ürünü daha pahalı olmadan uygun fiyatla satın alabilirsiniz. Ürünleri dokunarak ya da deneyerek inceleyebiliriz. Maalesef e-ticarette böyle bir ihtimaliniz yok. Çünkü e-ticarette mağazalar sanaldır arkadaşlar. Yani mağazalara gitmeden satın alıyorsunuz. O yüzden burada C şıkkı yanlıştır. Ürün çeşitliliği fazla olduğu için aradığımız birçok ürünü kolayca bulabiliriz. Evet, çünkü çok fazla ürün var internet ortamında. O yüzden D de doğrudur. Değildir'i sorduğu için cevabımız C şıkkıdır. Tanzimat Fermanı'nda yer alan maddelerin uygulanması için padişah da yemin etmiştir. Buna göre Tanzimat Fermanı ile ilgili hangisi söylenemez? Bakalım getirdiği yenilikler neymiş? Herkes kanun önünde eşit olacak. Her gücün üstünde kanun gücünün üstünlüğü kabul edilecek. Hiç kimse yargılanmadan haksız yere idam edilmeyecektir. Vergiler herkesin gelirine göre alınacaktır. Herkes mal mülk sahibi olabilecek, isterse malını veya mülkünü satabilecek veya miras bırakabilecektir. Müslüman, Hristiyan, Musevi bütün halkın can, mal, namus güvenliği sağlanacaktır demiş. Son bir bilgi tekrar hatırlatıyorum. Yer alan bu maddeleri padişah da yemin ederek kabul edeceğini söylemiş. Bakalım hangisi söylenemez. Hukukun üstünlüğü kabul edilmiştir. Bakın şurada bir cümle vardı. Üst, kanunun üstünde bir güç yoktur demişti. Buraya göre ben çok net bir şekilde A şıkkına ulaşabilirim. Özel mülkiyet hakkı kabul edilmiştir. Bakın burada ne dedi? Herkes mal mülk sahibi olabilecek dedi. Demek ki özel mülkiyet gelmiş. Bursa şıkkını da buradan alıyorum. Hiçbir ayrım gözetilmeden halkın can ve mal güvenliğini sağlanacağı beyan edilmiştir. Bakın Müslüman, Hristiyan, Yahudi bütün halkın dedi. Demek ki can ve mal e, düşünülmedi. Halkın can ve mal sağlığı ayrım düşünülmeden yapılıyor. Ceyhan'da buradan alırım. Halk yönetime katılmıştır. Halkın yönetime katılması demek demokrasi demektir. Peki metni okuduğunuzda Tanzimat Fermanı'yla demokrasinin hayatımıza geldiğini görüyor musunuz? Seçme seçilme görüyor musunuz? Hayır. O yüzden ulaşılamaz, söylenemez olarak verilen cevap D şıkkıdır.